Saklambaç, kutu kutu pense ve daha nice sokak oyunlarını hiç görmemiş bir nesil bilgisayar dünyasında futbol takımları kurup yönetiyor. Bundan esinlenen genç menajerler oyundaki tecrübeyle dev transferler yapıyor. Bir imparatorun yıllar süren kuşatmasıyla aldığı bir kaleyi sanal dünyada aynı gerçeklikle ele geçirmeye çalışan bir çocuk babasından daha büyük oyuncuları dize getiriyor. Oyun endüstrisi bazen devletlerin propaganda sahası, bazen de sivil itaatsizliğin karargahı. Bazen gerçeklikten kaçılan güvenli bir liman, bazen de sanal zorbalıkların şiddet merkezi oluyordu. Oyunlar artık sadece oyun değil. Yalnız kişilere dev bir arkadaş dünyası sunan, bazen de insanları sosyal hayattan tamamen izole eden bir dünya. Sanal zorbalıklara maruz kalan binlerce çocuğa tarifsiz ızdıraplar yaşatan ve hatta bazen intihara ya da cinayetlere kadar sürükleyebilen bir mecra. Ailelerin çocuklarıyla ilgili en büyük endişe kaynağı ama bir yandan da bazen derslerden bile daha iyi bir öğreten.